Bu 14 Mart'ta karanfil elden ele acımızı paylaşıyor, sessizce birleşiyoruz. Bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil, bir mendil niye kanar diye soruyor ya Edip Cansever. Bu soruyu yüksek sesle hep birlikte soruyoruz. Bugün her yerde mendilimizde kan sesleriyle yaşamaya zorlanıyoruz nicedir. Ne pandemide yitirdiğimiz yüz binlerce insanımız, yüzlerce meslektaşımız, ne de depremde yitirdiğimiz canlar kaçınılmazdı. Bir 14 Mart daha bizler için mücadelenin tarihine yeni anlatılar katma anlamına geliyor. Depremin ilk gününden itibaren sahada olan meslektaşlarımızla mendiller kanamasın diye çaba sarf eden meslek örgütümüz Türk Tabipleri Birliği memleketin dört bir yanından, tabip odalarından meslektaşlarımızla 2023 yılının 14 Mart günü Saat Kulesi'nin saati 04.17'de durmuş olan Adıyaman'da Türkiye'nin her yerinden yankılanan çok ses, tek yürekle yitirdiklerimizi anıyor, yüreklerimizde taşıdığımız anılarıyla yitirdiklerimize bir söz veriyoruz. Söylemiştik, tekrar söylüyoruz. Olağan dışı durumlara hazırlıklı olmak olanaklıdır. Depremin kaçınılmaz, kayıpların önlenebilir olduğunu biliyoruz. Evlerin, hastanelerin üzerimize yıkılmayacağı, insanlarımızı ve hiçbir canlıyı enkaz altında yitirmeyeceğimiz bir Türkiye mümkündür. Bu 14 Mart haftasında yıkıcı etkileri çok fazla olan deprem gündemi içerisinde depremler önlenemese de yıkımların önlenebileceği bilinciyle ne sağlığın ne de hekimlerin enkaz altında kalmasına olanak tanıyacak kamusal ve toplumcu yeni bir sağlık sistemini kurmayı hedefleyen çalışmalarımızı, dayanışmamızı güçlendirerek yıllardır yaptığımız gibi bir mücadele hattında ısrar ediyoruz. Aklın ve bilimin ışığında Türk Tabipleri Birliği olarak yıllardır söylediklerimizin salgınla herkesçe görünür olup depremle birlikte bizleri ağır bir yıkımla baş başa bırakmasına boyun eğmedik, eğmeyeceğiz.
Tüm dünyada uygulanan, özelleştirmeyi merkeze alan, bizleri yalnızlaştırıp güvencesizleştiren politikalar sonunda AKP'ye nasip olan sağlıkta dönüşüm programı nedeniyle olağan dönemlerde de birçok sorunla yüz yüze kalan hekimlerin, sağlığı üretenlerin olağan dışı durumlara hazırlıklı olma konusunda da kendi başlarına bırakıldığını bir kez daha gördük. Hazırlıksız yakalandıkları bu olağan dışı durumda kamu otoritesinin tek elde toplama, paylaşmama ve paylaştırmama ısrarının çaresizlik ürettiğine, sağlık kuruluşlarını, sağlık çalışanlarını ve toplumu kaosa sürüklediğine birlikte tanıklık ettik. Afet ve olağan dışı durumlarla baş edebilmek kamusal bir görev iken bu görev için hiçbir hazırlık olmaması yaşamdan yana sürdürdüğümüz çabaların sonuçsuz kalmasına, dayanışma içinde depremzede meslektaşlarımızı biraz olsun rahatlatabilmek için üstlendiğimiz sorumluluklarda da yalnız bırakıldığımıza şaşırmadık elbette. Türk Tabipleri Birliği olarak yıllardır söylediklerimizi bugüne kadar dikkate almayan Sağlık Bakanlığı'nın ve iktidarın ihmali nedeniyle on binlerce insanımızı yitirdik. Hem mendillerimiz hem de yüreklerimiz kanıyor durmadan. Bugün bu 14 Mart'ta yastayız, evet. Acımızı paylaşıyoruz çoğalarak. Cansever'in dediği gibi, sen karanfile eğilimlisin. Alıp sana veriyorum işte. Sen de bir başkasına veriyorsun, daha güzel. O başkası yok mu? Bir yanındakine veriyor derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya, bir sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum, sana ısınıyorum, bu o değil. Bak nasıl beyaza keser gibi yedi renk birleşiyoruz sessizce. 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremimizde yitirdiğimiz vefat eden doktorlarımızın adına anarak karanfillerimizi Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna bırakıyoruz arkadaşlar. Hastanelerde, evlerinde, iş yerlerinde ölen meslektaşlarımız. Bu 14 Mart'ta aramızda değiller. Doktor Abdullah Yücel, Doktor Ahmet İrfan Gedik, Doktor Ahmet Kaptanoğlu, Doktor Ahmet Çinkaya, Doktor Alaaddin Türkkorur, Doktor Ali Ekrem Tunçer, Doktor Ali Faruk Müftüoğlu, Doktor Ali Kahlıoğulları, Doktor Ali Kahya, Doktor Ali Öztürk, Doktor Aydın Tanbay, Doktor Ayten Arıkan, Doktor Ayşe İdil Çakmak, Doktor Ayşe Önal Yücel, Doktor Bedi Süner, Doktor Bessam Ezelsoy, Doktor Betül Kahya, Doktor Bircan Turunç, Doktor Burcu Şahin, Doktor Büşra Yahşi Oflaz, Doktor Büşra Şahin Davut, Doktor Cahit Arabacı, Doktor Cebrail Marmara, Doktor Celal Ekin, Doktor Cemal Akgül, Doktor Ceren Açıkalın, Doktor Ceren Kaya Kamik, Doktor Cüneyt Mansuroğlu, Doktor Dilşat Yıldırım, Doktor Ebru Gündüz, Doktor Eda Aşkar, Doktor Ela Bayraktar, Doktor Elif Nedime Tiryaki, Doktor Emre Aşkar, Doktor Emre Özaslan, Doktor Eren Nisani, Doktor Eyüp Türkmen, Doktor Faruk Aksoy, Doktor Fatih Köroğlu, Doktor Fatih Sevinç, Doktor Fatma Tosun, Doktor Furkan Akman, Doktor Gültekin Kutlu, Doktor Hacı Burak Karakuş, Doktor Hasan Basri Arcasoy, Doktor Hasan Demirel, Doktor İbrahim Binicier, Doktor İrem Günal, Doktor İsmail Arslan, Doktor Kaan Yılmaz, Doktor Kader Atalay. Devam ediyor. Doktor Kemal Kılıç, Doktor Kemal İnan, Doktor Kübra Konak, Doktor Levent Tosyalı, Doktor Leyla Sürmeli Eyvaz, Doktor Mahir Yol, Doktor Mahmut Paçacı, Doktor Mehmet Akif Tap, Doktor Mehmet Aşkar, Doktor Mehmet Erbilir, Doktor Mehmet Murat Dağ, Doktor Mehmet Nedim Kavlak, Doktor Mehmet Selim Şahin, Doktor Melya Pelin Kırık, Doktor Mert Koçaklar, Doktor Meryem Büşra Kutlu, Doktor Meziyet Şahin, Doktor Murat Altınçekiç, Doktor Murat Gökpınar, Doktor Murat Güntel, Doktor Murat Arbutoğlu, Doktor Musa Yüksekgönül, Doktor Mustafa Esmerboğa, Doktor Necdet Sertkol, Doktor Neslihan Ceren, Doktor Nevroz Erdoğan.
Doktor Nusret Ayaz, Doktor Oğuz Paköz, Doktor Rıfat Arıkan, Doktor Sabahattin Aslan, Doktor Sabahattin Uluç, Doktor Sefa Koray Tosun, Doktor Selman Kamik, Doktor Semiha Cengiz, Doktor Sena Güzel Mansur, Doktor Sena Karakuş, Doktor Serpil Şahan Kurtoğlu, Doktor Sinan Serkan Aslan, Doktor Süleyman Alaş, Doktor Süleyman Alpaslan, Doktor Süleyman Bedir Yapar, Doktor Şerif Ayaz, Doktor Turgut Koçak, Doktor Tuğba Özcan, Doktor Tülay Yücel, Doktor Tülin Durgun Yetim, Doktor Bissam El Asad, Doktor Yusuf Darabe, Doktor Yusuf Kavukçu, Doktor Yusuf Kaya, Doktor Zübeyir Er Yılmaz. Anılarına saygıyla.